Gencallar sunar.
Efendim tekrar hoş geldiniz. Biraz bir iki dakika geciktik, özür dilerim. Ve sizlerle beraberliğimize devam ediyoruz. Hocam ne değişti ikinci yarıda? Fenerbahçe niye kalesinde bu kadar pozisyon verdi? Ve en önemlisi biraz sanki daha sonra 2-0'ı koruma çabası vardı. Yanılıyor muyum?
Maçın son bölümlerine doğru haklısın. Ama şey alalım, kadroları isteyelim. Kasımpaşa Fenerbahçe'ye karşı nasıl bir taktikle sahaya çıkardı? Öncelikle kenarda oynayan Yusuf Erdoğan çok kilit bir oyuncu. Yani her takım için aslında kilit bir oyuncu. Çünkü rakip arkasına hızlı koşular yapabilen, birebir de etkili olabilen bir oyuncu. Nitekim hocanın 70'te oyundan alması, Jorgensen gerçekten de iyi bir oyuncu. Ama burada tercih Yusuf olur muydu? Yani orasını sanki yanlış tercih yaptı bana sorarsan Kasımpaşa adına. Ama Kasımpaşa'nın özellikle dediğim gibi kenarda Umut da belli ki bu ligde iyi işler yapabilecek bir santrafor özellikle bir oyuncu. Burada Yusuf'un üzerine özellikle konuşmak lazım. Rakip arkasına sarkan bir oyuncu olduğu için Fenerbahçe'ye karşı veya oynayacak olduğu herhangi bir takıma karşı ciddi bir tehlike oluşturabilecek bir oyuncu.
Bu arada Süper Chat'le ilgili bir destek var. Teşekkür ediyoruz Baran Akdoğan'a. Rusya'dan zannediyorum bizlere ulaşmış ve Süper Chat'le sorularınızı, Süper Chat dışında da beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Buyurun hocam.
Dolayısıyla Kasımpaşa takımı ikinci yarıdaki, ilk yarıdaki o görüntüsünden uzak bir oyun sergiledi. Fenerbahçe ilk yarıda ciddi anlamda tempo yapıp ve rakip arasında bulduğu boşluklarla topu da çabuk çevirerek hızlı bir şekilde, özellikle ısı haritasını da biz maçtan sonra burada izlediğimiz zaman, gördüğümüz zaman Fenerbahçe'nin oyunu nerede oynadığını doğru algılamak lazım. Bunun karşılığında ilk yarıdaki iyi oyunuyla aldığını düşünüyorum. İkinci yarıda Olympiakos müsabakasının mental olarak oyuncuları yorduğunu görebiliyorsun. Çünkü orada bir panik havası.
Hocam mesela Muhammed'le konuşalım. 6 kritik hatası var.
Şimdi
Hep konuşuyoruz ama.
Muhammed'le ilgili benim düşüncem şu. Muhammed oyuna sonradan girip de daha etkili olabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Rakip daha yorgunken, rakibin gardı biraz daha düşmüşken bu tarz oyuncuları oyuna atmak bence daha efektif olur. Ama hoca Muhammed'e o güveni verdi. Onunla oynamak istiyor.
Ama burada Muhammed bence hani 56'da çıkmak yerine 56'da oyuna girse daha, daha etkili olur diye düşünüyorum.
Hem Ferdi hem Muhammed'in topu oyuna sokma kenarlardan sanki sıkıntıları var. Özellikle taç atışları vesairelerde, hatta Hürriyet gazetesinde Uğur Meleke de yazmış. Okudunuz mu bilmiyorum.
Ferdi ile ilgili şunu söyleyebilirim. Ferdi bazı müsabakaların gizli kahramanları vardır. Bunlar çok fazla böyle ön plana çıkmazmış gibi gözükür. Böyle oyun içerisinde çok değerli işler yaparlar, çok kaliteli işler yaparlar ama izlediğin zaman böyle bir soru işaretini bırakır. Bence dün Fenerbahçe'nin gizli kahramanı Ferdi'ydi. Dünkü müsabakada. Etkili bir oyun oynadığını düşünüyorum. İyi işler yaptı. Bu tarz oyuncuların böyle inişli çıkışlı grafikler sergilemesi, Muhammed adına söylüyorum şu anda. Muhammed'e geçtik. Dediğim gibi Muhammed'in oyuna bu dakikada çıkması değil de bu dakikada girmesi daha mantıklı hamleler olur.
Altay'ın kurtarışına gidelim mi?
Altay'ın kurtarışı var. Kritik bir kurtarış burada. Üzerine geldiği gibi gözükse de yakın mesafeden.
Ama yine çok az adamla yakalanmış bir kontrol pozisyon.
İşte zaten dakika kaçtı şeyin dakikası? Altay'ın kurtarışı 48 demişiz. Yani burada işte üçlü savunma oynarken kenardaki oyuncuların, Ferdi'nin, Novak'ın, Muhammed'in ya da işte Osayi'nin, kim oynuyorsa oralarda bu savunma anlayışı içerisinde çok doğru koşular ve çok doğru zamanda rakibi engellemek zorundasın. Eğer bunu yapamazsan bunlar özellikle üçlü savunma anlayışında sana handikap olarak karşına çıkar. Nitekim burada da öyle oldu. Burada Altay'ın üzerine gelen bir şut var. Altay çok kritik bir top kurtardığını düşünüyorum. Oynatalım bile. Burada Fenerbahçe az adamla yakalanıyor. Burada bir 2'ye 1 var. Zaten biraz sonra bunun burada vuruyor. Altay biraz daha üstüne gelmişti. Burada biraz sonra buna benzer bir pozisyon ki Kasımpaşa 48'de bu, 54'te de golü buluyor. Yani aslında bir gol geliyorum diyor zaten.
Gelsin gol o zaman.
Gol geliyorum dediği için burada önlemini alamıyorlar. Şimdi burada Altay'ı eleştirenler oldu. Mesela diyorlar ki yani hiç hareket bile etmedi. Ya bu top öyle bir top ki burada önünde oyuncular var. Dolayısıyla Altay topu çok geç görüyor ve yani oyuncunun da becerisini de konuşmamız lazım. Kasımpaşalı oyuncu topu Altay'ın uzanamayacağı en uzak köşeye bırakıyor. Ve biraz da şeyde bıraktı, terste bıraktı. Altay burada hamle yapamamasının sebebi o. Yani burada Altay'a fatura kesmek yerine Kasımpaşalı oyuncunun doğru bir vuruş yaptığını ve başarılı bir vuruş yaptığını konuşmak daha doğru olur futbol için.
İki süper chatimiz var. Gelsin hemen. İki süper chat için sevgili izleyenlere. Önce Hakan Başargan'a, ardından da Sevgili Mustafa Sulun'a çok teşekkür ediyoruz.
Bak bu
Fenerbahçe kesinlikle hızlı pas çalışması yapmalı diyor ki katılıyorum ben buna.
zaten ilk yarıdaki Fenerbahçe'nin efektif oyununun sebebi hızlı pas çalışmasıydı. O Kasımpaşa'nın bırakmış olduğu boşlukları görerek oralara çok doğru hamleler yaptılar. Çok doğru paslar attılar ve oyunu birinci bölgeden 2'ye, 2'den 3'e çok çabuk geçtikleri için rahat bir oyun oldu ilk yarı diye düşünüyorum.
Peki ikinci yarıda son 20 dakika beşli savunmaya dönen bir Fenerbahçe skoru
Ya ben öyle oyunu öyle okumadım.
İnan
Yani hani bunu biraz önce de konuştuk. Yani onu beşli savunma olarak okumamak lazım. Tabii ki rakip sana baskı yaptığı zaman kenardaki oyuncuların savunmaya destek vermesi insanların aklında bir beşli savunma algısı oluşturabilir. Ama bu pozisyonlarla alakalı diyorum. Hani Pereira'nın sağ kenarından ben açıkçası görmedim. Hani beyler beşliye dönüyoruz diye bir hareketinin olduğunu düşünmüyorum. Ama uyarmıştır mutlaka, gelin destek olun. Bu ayrı bir şey. Ama bunu hani biz bu 15 dakikalık bölümü böyle geçeceğiz diye bir planlama olduğunu düşünmüyorum.
bence biraz daha savunma ağırlıklı bir anlayış vardı son 20 dakikada.
Ama bu rakiple alakalıydı işte. Yani senin üzerine geldiği için rakip bu anlayışı sergilemek zorundasın zaten. Özellikle üçlü oynuyorsan üçlü oyundaki en büyük özellik işte o kenarlardaki oyuncuların doğru zamanda doğru kapanması.
Peki Fenerbahçeli ne zaman rahat maç izleyecek?
Fenerbahçeli ne zaman maç izleyecek? Takım biraz daha oturacak. Bak şu anda çok önemli eksiklikler var.
Hocam 8 hafta oldu.
Evet, 8 hafta ne demek? 38 hafta var Emre. Daha geriye 30 tane maç var. Bak normalde biz neredeyiz şu anda? Ekim'in ilk günlerindeyiz değil mi? Yani lig başlayalı aslında baktığın zaman 6 hafta olmuş. 8 tane müsabaka oynamışsın. Ve ligin liderinden bahsediyorsun. Yani o yüzden biraz daha sabırlı olmak lazım. Ligin liderisin, milli takım arasına güzel giriyorsun. Moraller, motivasyonlar yüksek. Bu tarz karamsarlıklar falan şu anda bence çok yersiz.
Peki 3.
Daha 8. haftadayız. En son pozisyonda var. Şu Valencia'nın pozisyonunda şey yapalım ondan sonra.
Onu görmeden önce bir sorun var. Fenerbahçe üçlü savunma oynarken fiziki üstünlüğü de öne çıkartan bir oyun anlayışı sergilemek zorunda.
Hı hı.
Sizce bu fiziki üstünlüğü öne çıkartan bir oyun anlayışı var mı?
Bu fiziki
Son 20 dakikada oyun anlayışında fiziki anlamda düşüş oluyor mu?
düşüşü tempo anlamında mı soruyorsun?
Evet.
Tabii ki yani şimdi 3-4 gün önce de bir Olympiakos maçı oynadın. Kötü de sonuçlandı ama dolayısıyla baktığın zaman bu tarz oyuncuların yani biraz önce anlatmaya çalıştığım oydu aslında. O hala o müsabakadan kalan panik anları var. Çünkü bu kolay bir şey değil oyuncu için. Orada bir eşik var. O eşiği aştığı zaman daha farklı bir yere gidebiliyor müsabaka. Ama Fenerbahçe'nin kazanması o eşiği aştığı anlamına geliyor benim için.
O zaman şöyle mi demek lazım? Yani Fenerbahçe fiziki üstünlüğü öne çıkartan oyun anlayışında biraz old firm kalan, yani işte Sosa'yı, Mesut Özil'i, Pelkas'ı bu yüzden mi kullanmıyor?
Hı hı. Yani burada fiziki üstü zaten kullanamazdı bu saymış olduğun oyuncuları da. Şöyle bir durum var. Fiziki üstünlüğü sadece böyle yorumlamamak lazım. Fiziki üstünlüğü burada oyunun temposunu ne zaman yavaşlatıp ne zaman bir vites attırabilecek oyuncu şeylerine ihtiyacım var. Profillerine ihtiyacım var ki burada Sosa tarzı oyuncular devreye giriyor ve onlar o oyunun temposunu ne zaman düşürüp ne zaman çoğaltacağını, yükselteceğini iyi bilen oyuncular işte. O yüzden tercih ediliyor bu tarz oyuncularda. Tecrübeli oldukları için.
Peki Valencia'nın pozisyonuna bakalım.
Valencia burada, Valencia ile ilgili hep şunu söyledik. İyi hatırlayalım. Valencia rakip takım için çok tehlikeli bir oyuncu. Niye? Valencia dengesiz bir oyuncu. Dengesizliği negatif olarak algılamamak lazım. Valencia 3 kişiyi 4 kişinin arasından gidip kaleciyi de geçip boş kale yerine dışarıya atabilecek de bir oyuncu. Nitekim Olympiakos maçında maçın 5. dakikasıydı. Kenardan 2 kişiyi çalımladı. Kaleciyle karşı karşıya 2 tane oyuncu, bir tanesi altı pasın biraz önde, diğeri de penaltı noktası, 2 tane müsait oyuncu verse Fenerbahçe muhteşem bir başlangıç yapacaktı. Şimdi bu Valencia'yı böyle eleştirirken yaptığı olumlu işleri de konuşmak lazım. Ben Valencia'yı söylüyorum zaten. Bence çok değerli bir oyuncu. Bizim ligimiz için çok ideal bir oyuncu. Çünkü rakibin dengesini bozabilen bir oyuncu. Ters koşu yapıyor, terse giriyor. Rakip sağdan beklerken içeriye dönüyor. Valencia'nın analizini yapmak kolay bir şey değil rakip takım için. Burada da doğru iş yaptı. İçeriye girdi. Oynatalım bilen. Burada yanlış işi ne oldu? Burada hatırlar mısın bilmiyorum pozisyonu. Burada kaleciyle karşı karşıya kaldı ya. Sağ değil sol ayağıyla vuruyor. Bilancım ona dikkat edelim. Sol ayağıyla kalecinin üzerine vuruyor. Burada kenarlara bırakacak olduğu topla Fenerbahçe burada golü bulurdu ve çok da rahatlardı diye düşünüyorum. Valencia'dan bu tarz aksiyonları bekle. Oralara girer mi? Girer. Gole atar mı? Soru işareti.
Serdar Dursun mu Valencia mı?
Bu oyun içerisinde Serdar Dursun önemli bir oyuncu ve Fenerbahçe'nin şu andaki ihtiyacı olduğu bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Serdar Dursun, Valencia bir kere santrafor değil. Yani oradan başlayalım. Valencia kanat özellikli bir santrafora eğrilmiş bir oyuncu. Yani tam olarak ondan. Şimdi bu pozisyona Serdar girse Serdar muhtemelen golü atar. Ayağının içiyle uzak köşeye bırakır. Ayağının içiyle yakın köşeye bırakır. Valencia ayağının üstüyle kalecinin üzerine vuruyor. Aradaki fark bu.
Peki genel görüntüye baktığınızda Fener... Bu arada bir soru varmış, hemen o da gelsin.
Osayi yerine biri lazım. Oyun görüşü çok az hocam demiş Mustafa Sulun.
Şöyle, Osayi yarınlar için önemli bir oyuncu. 21 yaşında olduğu için geliştirilebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Dayanıklılığı iyi, topla ilişkisi iyi. Evet, oyun hafızası ve oyun zekası ile ilgili daha farklı işler yapabilir. Son vuruş, son topla ilgili bir karar mekanizmasında sıkıntı var. Yani hem orta mı yapacak yoksa golü mü atacak? Orada bir kararda gelgitler yaşıyor ve bu da performansına yansıdığını düşünüyorum. Ama ben hep şunu söylerim. Seninle burada taktik tahtasını her hafta anlatıyoruz. Oyuncunun oyun zekası var mı yok mu? Bunu geliştirebilir misin? Diğer kısımlarını zaten geliştirebiliyorsun. Ben Osayi'nin bu anlamda geliştirilebilir bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Ve Trabzon'a gidelim 2 hafta sonraki maça. Şimdi Trabzon'da Mesut'u yazarım sonrasını mı yazarım? Yoksa nasıl bir anlayış olur? Sizin taktiksel çizginiz nedir?
Şimdi ilk önce şunu tekrar söyleyelim. Ben programın başına söyleyecektim ama bakın bu taktik tahtasının amacı bir şeyleri doğru anlatmaya çalışıyoruz. Bu Vitor Pereira'nın tercih etmiş olduğu bir oyun. Vitor Pereira'nın oyununu biz izlediğimiz kadarıyla gerek stat'tan gerek ekrandan kendi futbol doğrularımız içerisinde bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Beğenirsin, beğenmezsin. Bu ayrı bir şey. Ama lütfen bunu üzerine basa basa söylüyorum. Bu Vitor Pereira'nın oyunu ve biz gördüklerimizi yorumlamaya çalışıyoruz. Bu konuda bazen insanlar şey yapıyor, dikkatimi de çekiyor sosyal medyadan. Bize de özelden yazanlar var. Bu benim oyunum değil, benim oyunum olsa çok daha detaylandırırım ama başkasının bir oyun planı ve detaylandırmaya çalışıyorum. Biraz bu konuda anlayış bekliyoruz. Gustavo'yu yazarım, söylüyorum. Ben bu maça kendi adıma Mesut'la başlar mıyım? Başlarım. Mesut önemli bir oyuncu. Mesut rakip takım kadroya baktığı zaman Mesut Özil oynuyor, tehlike. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Çünkü Mesut'a önlem almak zorundasın. Mesut önlemi nasıl alacak Trabzon? Berat'la onu yakın oynatacak ve oradan bir önlem almaya çalışacak. Mesut'un topla olan buluşma sayısını azamiye indirmeye çalışacak. Ama Mesut oyun zekasıyla maçı sana alabilecek, maçı koparabilecek bir oyuncu olduğunu düşündüğüm için Mesut'la başlamak özellikle 2 hafta böyle bir dinlenik süreçten sonra o oyun coşkusuyla beraber Fenerbahçe'nin Trabzonspor karşısında deplasmanda kaybedeceğini de düşünmüyorum.
Öyle mi? Yani siz Fenerbahçe'yi Trabzonspor kadar şanslı görüyorsunuz deplasmanda.
Tabii ki.
Yani evinde oynuyor ya Trabzon.
Olabilir yani futbol
Bir de son dönemin iyi çıkış yapan takımlarından biri.
iki tane futbol Seyir zevki yüksek, oyun iştahı yüksek iki takım karşı karşıya gelecek.
Mesela ben çok hızlı forvetlerin olduğunu, Nwakaeme gibi.
Nwakaeme kenar oyuncusu, yani forvet bölgesinde oynayan oyuncu demek istiyorsun.
Yani.
Pardon, orada şey olmasın. Yoksa Nwakaeme'nin nerede oynadığını <laughs> Emre Tilev anlatacak değilim de.
Estağfurullah. Ya yok canım, onun için ama. Yani çabuk, hızlı, içeri çabuk deplase oluyor. Mesela Tisserand da var, Serdar da var. Bu arada bir tane süper chat gelmiş. Hemen bölelim. Şöyle diyor Baran Akdoğan. Emre abi seni seviyorum. Sağ ol Koray hocam. Rossi çok iyi değil mi sizce de? Alex'ten sonra sanki o olacakmış gibime geliyor demiş. Teşekkür ediyoruz Barancığım.
Sevgili Baran'a selamlarımızı iletelim.
Rup da rubleymiş hocam. Rusya'dan herhalde Baran. Şanslı çocuk yemin ediyorum. Rusya'da yaşanırmış.
Alex'le kıyaslamak ne kadar doğru? Bence bu kıyaslamaya yakın bir oyuncu değil. Ama Rossi'nin oyun zekasının çok üst düzey olduğunu düşünüyorum. Rakip arkasına iyi sarktığını düşünüyorum. Topla ilişkisinin zamanla daha da iyi olabileceğini görebiliyorum. Ama Rossi Fenerbahçe için kilit bir oyuncu olduğunu da düşünüyorum. Evet, katılıyorum.
Peki benim soruya gelelim. Biraz ağır kalır mı hızlı forvetler karşısında Trabzonspor'un?
Ya burada kenarda oynayacak olan oyuncu, ama bunun adı Ferdi, ama bunun adı Osayi, ama bunun adı başka bir oyuncunun oradaki Nwakaeme'nin etkili
Sadece Nwakaeme özelinde konuşmuyorum yani. Diğer isimler de dikkate alındığında. Mesela acayip bir Hamşik var.
ligin en az pozisyon veren takımından bahsediyoruz Fenerbahçe.
Ama ligin en çok pozisyona giren takımlarından bahsediyoruz.
İşte o yüzden de oyun ve 2 hafta sonraki müsabaka bizi heyecanlandırıyor. Çünkü ligin en formda iki takımı, ligin birincisi ve ikincisi karşı karşıya.
Keyifli bir maç olacak.
Müthiş bir maç olur. Çünkü iki tane teknik adam da futbol oynamak istiyor. Futbol oynatmak istiyor. Abdullah Avcı da Pereira da bu konuda bence takımlarını iyi yönetiyorlar. Bizi müthiş bir müsabaka bekliyor. Ve belki de son yıllarda olmadığı kadar gollü geçebilecek bir müsabaka olacağını da düşünüyorum.
Yani çok gollü bir maç bekliyorsun.
Ben öyle bekliyorum, evet.
Peki yavaş yavaş sona geldik artık. Veda edecek taktik tahtasına bir cümleyle milli takım için ne dersin?
Yani yeni bir heyecan, yeni <laughs> bir cümleyle söylenmiyor bazı şeyler ama
Stefan Kuntz. Ben onların maçını anlattım biliyorsun Stefan Kuntz'un.
anlatmışsındır. Senin dünya üzerinde anlatmadığım,
Yok ya hayır, Stefan Kuntz hani şu anda teknik direktör oldu ya.
yani dışarıda Torşav'ı anlattım dedim Emre'ciğim, yani
Ya daha Torşan'a gittik evet Fenerbahçe'yle. Can Arat atmıştı golde. Yani 5 gol attı da biri de Can Arat atmıştı.
hayal meyal hatırlıyorum. Hayal meyal hatırlıyorum. Yani yeni bir heyecan, yeni bir soluk. İnşallah ay yıldızımız hep yukarılarda olsun. Biz böyle olmasını istiyoruz. Ve Stefan Kuntz'a ve ekibine de şimdiden başarılar diliyoruz.
Hocam teşekkür ederiz. Çok keyifliydi, güzeldi.
Ben teşekkür ederim Emre'ciğim.
Fenerbahçe Kasımpaşa maçının ayrıntılarını detaylarıyla konuştuk. Sevgili yayın ekibine, Aytek'e, Yasin'e, Ögeda'ya ve Bilhan'a da çok teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki de Eliz'e çok teşekkür ediyoruz. Güçlü bir ekip var arkamızda.
Bugün Cüneyt de geldi. Sevgili Cüneyt de. O da bizlerle birlikte Portekiz'den geldi Cüneyt de. Cüneyt eski futbolcu.
Doğru.
Değil mi?
Kendisiyle İsveç'te beraber çalışmıştık. Bundan 10-11 sene önce.
İsveç'te hangi takımı çalıştırdın hocam sen?
İsveç 2. liginde bir takım almıştı. Türkiye'den önemli bir kulüp. O dönemde aslında her şey de yolunda gidiyordu. 6 maça çıktık, 5 galibiyet, bir beraberlik aldık ama daha sonra proje iptal oldu ve dolayısıyla biz de iptal olduk. Ama 11 yıllık bir dostluğumuz var. Kendisine de tekrar hoş geldin diyelim. Sahne arkasında burada bizi izledi bugün.
Evet. Bir de çok futbol sohbeti de çok güzel.
Bize katıldı.
Bilgisi de çok üst seviyede. İnşallah Türkiye'de teknik adamların Ali Veli, Mustafa Hasan ekseninin değil de birazcık Orhan da girsin içeriye, Altan da girsin, Aydoğan da girsin, dışarıdan adamların da girmesi dileğiyle. Bu kadar çok teknik direktör değişiyor ama bu değişenler A takımından B takımına gidiyor. Enteresan bir süreci de beraberinde yaşıyoruz ligde. Eskiden de ben bunu çok eleştirdim. Sakıp abiler dönemi, Sakıp Özberkler falan. Hatırlarsan Nurullah Sağlamlar zamanı.
Hatırlıyorum.
Şimdi de belli isimler üzerinde böyle bir eksen yaratılmış durumda. Bunu çok böyle anlamlı bulmadığımı vurgulamak isterim. Veda ediyoruz efendim. Yeni heyecanları birlikte yakalamak umuduyla. Taktik tahtasından bu haftalık bu kadar. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Gencallar sundu.